Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. altıncı hafta çalışmalarımız kapsamında bu videomuzda işletmelerde bilişim teknolojileri yönetimi, örgütsel değişim ve liderlik e, konusu üzerinde duracağız. Arkadaşlar, hepinizin malum olduğu üzere bilişim teknolojileri kavramı e, yaşadığımız uzay çağının, hatta kimilerine göre bilişim çağı, kimilerine göre internet çağı, kimilerine göre bilgisayar çağı, mutlaka hepimizin gündelik hayatında, iş hayatında, sosyal hayatında hepimizin de yoğun bir şekilde aşina olduğumuz, e, her gün, hemen her gün mutlaka defalarca muhatap olduğumuz, e, üzerinde çalışmalar yaptığımız bir kavram, bir unsur arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu bölümümüzde yine bilişim teknolojileri kavramının ne olduğu ve bilişim teknolojilerinin gelişim süreci hakkında genel bir değerlendirme yapacağız. Bununla birlikte yetenek denince ne anlaşılması gerektiği üzerine durup nihayetinde de bilişim teknolojileri yeteneğinin kavramsal çerçevede tanımı aynı zamanda arkadaşlar kapsamlı olaraktan bu çalışmamızı incelenecek. Arkadaşlar, bilişim teknolojileri kavramı e, içerisinde bilişim ve teknoloji kelimelerini içeren bir kavramdan söz etmiş olmaktayız. Bilişim deyince aslında dilimizde bilgi ve iletişimin kelimelerinin birleşimi olarak kullanılmakta. Ki e, aslına bakarsanız birçok kişi bilişim kelimesini çok sıklıkla kullanılması, kullanmasına rağmen bilişim kelimesinin tam olarak ne anlama geldiği konusunda arkadaşlar tereddüt edenler ya da konuya tam hakim olmayanlar olabiliyor. Evet, görmekteyiz ki bilgi ve e, iletişim arkadaşlar kavramının bir araya gelmesiyle bilişim kavramı meydana gelmekte. Dolayısıyla aslında arkadaşlar bilişim tek boyutlu bir kavram değil. E, çok boyutlu ve e, taşıdığı unsur, nitelik ve etkileri itibariyle de birçok e, kavramı içerisine alan, birçok unsuru bünyesinde barındıran önemli bir kavram. E, bilgi arkadaşlar, e, insan oğlu var olduğundan bu yana insanlık tarihi kadar eski bir kavram biliyorsunuz. İnsanoğlu varlığını e, sürdürmeye başlamasıyla birlikte artık bilgi de gündeme geliyor ve aynı zamanda bilgi dağarcığı, bilgi birikimi de oluşmaya başlıyor. İletişim ise arkadaşlar yine insanlık tarihinin en eski kavramlarından biri. E, ki en az e, iki insanın e, bir araya gelmesiyle birlikte artık iletişim kavramı arkadaşlar söz konusu olmaya başlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu iki tane çok köklü, çok eski, e, tarihi, insanlık tarihi kadar eski olan kavramın birleşmesinden bilişim kavramı oluşmakta. E, artık bu iki çok önemli köklü kavramın birleşmesiyle oluşan bilişim kavramının nedenle hayatımızda önemli olduğunu, neden hayatımıza yer kapladığını düşünecek olursak önemini ve idrakini daha iyi kavramış oluruz diye düşünmekteyim. Bilişim teknolojileri kavramıyla arkadaşlar bilginin işlenmesi, depolanması, teknik araçlarla en hızlı bir şekilde alıcıya iletilmesi ve böylece bilgi akışının sağlanması ifade edilmekte. Dolayısıyla arkadaşlar burada önemli olan bilginin üretilmesi ve alıcıya iletilmesi. Aynı zamanda işlevsel olarak bilgiden beklenilen işlemlerin gerçekleştirilmesinin söz konusu olması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada çok ön planda olan anahtar kelimelerden bir tanesi bilgi. Yaşadığımız dünyada da zaten e, internet çağının, bilgisayar çağından söz edilmesinin en önemli gerekçelerinden bir tanesi bilginin artık sınırları tanımaması, sınırları kabul etmemesi, e, dünyanın bir ucundaki bir insanın diğer ucundaki bir bilgiye çok rahatlıkla ulaşabilmesi, bu bilgiyi çok rahatlıkla tedarik edebilmesi. Dolayısıyla arkadaşlar e, bilginin üretilmesi artık e, tek başına önemli bir unsur değil. Bunun alıcıya iletilmesi ve işlevsel olarak yine bilgiden beklenilen işlemlerin arkadaşlar gerçekleştirilmesi burada söz konusu olmakta. Evet arkadaşlar, bu konuda yine bizim için önemli olan kavramlar var, kavramlar var. Veri, enformasyon ve bilgi kavramı bu konuda gerçekten önemli kavramlar. Ee, buradaki şekilde de arkadaşlar e, bakın e, görmekteyiz. Bilgi ilk olarak ilk ve ham hali ile, yani bir data, bir veri şeklinde olmakta ilk üretildiği haliyle. Enformasyon ise arkadaşlar verinin bilgiye dönüşmeden önceki evresi olarak düşünülebilir. Yani e, biz veriyi e, ham bir şekilde oluşturduktan sonra arkadaşlar bunun üzerinde çalışma yapmamız, bunu artık bir bilgiye doğru harmanlamamız, bilgiye doğru dönüştürme sürecine biz esasında enformasyon ismini vermekteyiz arkadaşlar. İşlenmemiş bilgiler olarak öngörülen veriye bu konuda örnek verecek olursak, insanların cinsiyeti, yaşı, gelir durumu veri olarak tanımlanabilir arkadaşlar. Enformasyonda ise veri bir takım işlemlere tabi tutulmakta. Yine arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir firmanın satış toplamı, satış geliri. Bunlar biliyorsunuz ham veri şeklinde. Bir takım işlemlere tabi tutulmuş verilerinde bunları enformasyon için örnek verebiliriz. Son olarak yine arkadaşlar bir firmanın satış toplamına baktığımız durumda bu firmanın ne kadar mal ve hizmet ürettiği, ne kadar stok miktarı bulunması gerektiği gibi konular arasındaki ilişkilerin kurulabilmesi için ise arkadaşlar bize net bilgiler gerekiyor. Bunu da bilgiye dönük bir örnek olarak arkadaşlar belirtebilmemiz mümkün. Evet, buradaki tablomuzda da zaten arkadaşlar e, verinin e, enformasyon sürecinden geçtikten sonra bilgi e, kısmına nasıl ulaştığı ile ilgili bir piramitte biz bunu daha net bir şekilde anlayabilmekte, e, anlayabilmekteyiz. Dolayısıyla arkadaşlar organizasyonlar bilgiye erişebilmek için bir takım verilere ihtiyaç duymaktalar. Bu verilere ulaşma arkadaşlar ne kadar hızlı ve güvenilir bir şekilde olursa o derecede etkin işler ortaya konulması muhtemel olabiliyor. Firmalarda teknolojik altyapıda arkadaşlar işte tam bu evrede işin işin esasına girmekte. Çünkü güncel ve etkili teknolojik altyapı firmadaki birimlerin ihtiyaç duyacağı veriyi en kısa sürede mal ve veya hizmet üreticisinin, tüketicisinin kullanımına sunma becerisini de beraberinde getirmekte. Zaten arkadaşlar günümüzde artık popüler hale de gelmiş olan bir takım alanlar, bir takım meslekler bulunmakta. Bunlardan bir tanesi mesela arkadaşlar veri analitiği, data analitiği, data analitiği kısımlarını örnek verebiliriz. Burada özellikle bu konu üzerinde profesyonel olarak uzmanlaşmış kişiler bu tür bilgisayar programlarını kullanaraktan firmanın elindeki veriyi, datayı enforme ettikten sonra, enformasyon işlemlerine tabi tuttuktan sonra çok net bir şekilde bilgiye dönüştürebilmekte. Bu bilgi sayesinde de arkadaşlar, bu bilginin işlevselliği ve etkinliği sayesinde de firmalar diğer rakiplerine karşı rekabet üstünlüğü elde edebilmekte. Çünkü bilgiyi arkadaşlar bir şekilde her firma kendince üretmeye çalışıyor ve bu bilgiden bir şekilde kendisine avantaj sağlamaya, diğer rakipleri karşısında rekabet avantajını, üretim avantajını, nitelik avantajını, kalite avantajını sağlamaya çalışıyor. Eğer siz bu verileri ne kadar profesyonel bir şekilde işlerseniz, ne kadar güzel bir şekilde analitik edebilirseniz, sizin elde ettiğiniz bilgiyi o denli şirketinizin veya işletmenizin avantajları lehine kullanabilme imkanınız da bu denli artmış oluyor sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz da teknoloji kavramı ve teknoloji yönetimi ile ilgili hususlara değinmek istiyorum. Teknoloji bir üst başlıkta da yine arkadaşlar az önce bahsettiğimiz gibi bilgi ve bilgiye dayalı yöntemlerin herhangi bir işin yapılması sürecinde uygulanması şeklinde tanımlanabiliyor. Elde edilen bilgi sonucunda eğer bir iş için uygulanan yeni usul ve yöntemler o işin daha kısa sürede ve etkin şekilde yapılmasını sağlıyorsa yine arkadaşlar buradaki teknolojik gelişmeden söz edebilmektedir. Yani siz e, elde ettiğiniz bilgiler ışığında arkadaşlar e, yürütmekte olduğunuz bir X iş sürecini e, yeni yeni usul ve yöntemlerle daha kısa sürede, yani bu elde ettiğiniz bilginin sonucunda oluşan yeni usul ve yöntemlerle daha kısa sürede ve etkin şekilde yapılmasını sağlayabiliyorsanız burada biz bir teknolojik gelişmenin söz konusu olduğunu çıkarabiliyoruz. Yine başka bir tanımda ise arkadaşlar teknolojinin belirli bir amaç için bir dizi tekniğin işin yapılış amaçlarına göre sıralanması ve kullanılması sırasında bilimsel kurallar çerçevesinde uygulanması şeklinde yine arkadaşlar tanımlanabilmekte. Yani siz bir belirlediğiniz bir hedef için bir dizi tekniğin işin yine yapılış hedeflerine göre sıralıyorsanız ve bunları kullanılması sırasında yine bilimsel kurallar çerçevesinde uygulanıyor, uyguluyorsanız aslında teknolojiyi birebir tanımını, gereklerini yerine getirmiş oluyorsunuz. Kısaca arkadaşlar organizasyonların üretim faaliyetlerine kullandıkları yol ve yöntemler şeklinde tanımlayabileceğimiz teknoloji, bakın dikkat edin, organizasyonların üretim Hangi organizasyon olursa olsun arkadaşlar, gerekse hizmet sektörü olsun, e, gerekse diğer mal sektörü olsun, mutlaka sonuçta bir e, üretim yapılması e, söz konusu olmakta. Dolayısıyla bu üretim faaliyetleri esnasında siz kullandığınız yol ve yöntemler e, şeklinde tanımlayabiliriz teknoloji. Bugün bir e, restoranta gitseniz, burası bir hizmet sektörünün bir parçasıdır. Burada garson sizin siparişinizi alırken elindeki tablet vasıtasıyla kullandığı bir programa hangi masanın e, hangi siparişi verdiğini işlemekte. E, bu ise arkadaşlar mutfak departmanında, üretim departmanında ilgili aşçılar tarafından görülebilmekte ve dolayısıyla arkadaşlar e, süreçler e, ve e, harcanan zaman bu konuda azalmakta. Aynı zamanda herhangi bir yanlışlığın, yanlış siparişin girilebilme ihtimali de minimum seviyeye düşürülmekte. Dolayısıyla arkadaşlar burada da kullanılan yöntem birebir gördüğünüz şekliyle teknoloji kavramının unsurlarını bünyesinde taşımış oluyor. Evet, teknoloji sayesinde arkadaşlar firmalar daha seri ve kaliteli üretim gerçekleştiriyorlar. Bu durum ise arkadaşlar az önceki verdiğimiz örnek doğrultusunda yine firmanın rekabet gücünü e, artırabilmekte ve sektöründe yine aynı şekilde arkadaşlar söz sahibi olmasına e, önemli oranda yardım edebilmekte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teknoloji yönetimi kavramı denince yine içerisinde e, teknoloji ve yönetici kavramların geçtiği bir olgudan bahsedilmekte. Ee, yine buradaki amacın bu iki kavram olan teknoloji ile yöneticilik arasında bir ilinti kurulması gerekmekte. Çünkü sonuçta arkadaşlar her unsur, yani bugün afetin de bir yönetim olgusu gerekiyor, üretimin de bir yönetim, yönetim olgusu olması gerekiyor. Teknolojinin de mutlaka bir yönetim olgusunu bünyesinde doğal olarak taşıması gerekiyor arkadaşlar. Bu nedenle buradaki amaç bu iki kavram olan e, teknoloji ile yöneticilik arasında yine bir ilinti kurulması, teknoloji ve teknolojik gelişmelerle yöneticilik vasıflarının birlikte koordinasyonunun sağlama becerisinin, yeteneğinin aynı şekilde arkadaşlar geliştirilmesi söz konusu. Günümüzde büyük ilgi görmekte. Bunu e, videomuzun başında da belirttik. Teknoloji ve bilgi yönetimi kavramları çok çok önemli kavramlar arkadaşlar. Artık çağımız bu kavramlardan, bu unsurlardan geçiyor. Artık eski usul zanaatkarlık ya da üretim unsurları, pazarlama yönetimi, pazarlama departmanı işleyişleri artık söz konusu değil. Günümüzde teknoloji olmadan hemen hemen artık hiçbir alanda arkadaşlar etkin ve işlevsel bir faaliyet yürütemiyorsunuz. Örgütlerin entelektüel varlıklarını elde etmelerine, geliştirmelerine, ölçmelerine, dağıtmalarına ve aynı zamanda onlar lehine fayda elde etmelerine olanak veren bir metotlar, araçlar, teknikler ve değerler grubu geliştirmesiyle ilgilidir. Dolayısıyla arkadaşlar sizin karşı karşıya olduğunuz, yürütmekte olduğunuz bir süreç var.
Sonuçta sürekli e, veriyi enforme ediyorsunuz, veriyi işliyorsunuz ve daha sonra bu bilgi haline geliyor. Yine bu işlemleri yaparken teknolojik unsurlardan, teknolojik araçlardan sonuna kadar yararlanıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu süreçlerin mutlaka yönetilmesi, mutlaka sevk ve idare edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bize teknoloji ve bilgi yönetimi konusunun kapsamının ne olduğunu, konusunun ne olduğunu bize bu şekilde tanımlamış olmakta. Bilginin işletmelerin kendi kurumsal ve kolektif bilgilerini yaratma ve kullanma süreci olarak da aynı zamanda arkadaşlar teknoloji veya bilgi yönetimi tanımlanabilmekte. Yine arkadaşlar bilginin ve teknolojinin yönetilmesiyle firma daha hızlı olabilecek, doğal olarak esnek olabilecek ve maliyet ekonomisi uygulamalarını etkin şekilde yapabilecektir. Zaten arkadaşlar günümüzde bilginin ve teknolojinin gelişmesi, gerçekten çağ atlatması, çağ değiştirmesinin en önemli nedenlerinden birisi de arkadaşlar maliyetleri olabildiğince düşürmesi. Ki o yüzden e, bu teknoloji sürecini, bilgi çağını, bilgi araç ve gereçlerini teknolojiyle harmanlayarak kullanamayan şirketler maalesef maliyet olarak e, diğer e, bunları kullanabilen örgütlere, işletmelere karşı dezavantajlı bir duruma giriyorlar. E, zaten arkadaşlar örgütlerin hangi alanda olursa olsun, ister hizmet sektörü olsun, ister mal sektörü olsun, mutlaka ve mutlaka arkadaşlar e, bir kar elde etme amaçları var. Siz bu karı ne derece yüksek seviyede elde edebilirseniz müşteriniz, e, e, diğer firmalara karşı, rakiplerinize karşı da o derece arkadaşlar avantajlı bir konuma geçmiş olursunuz. Teknoloji yönetimiyle firma süreçlerini büyük ölçüde kontrol altına alabilecektir arkadaşlar. Az önce de bahsettiğimiz gibi eğer siz teknolojiyi e, rentable, etkin ve efektif bir şekilde kullanabilirseniz, teknoloji yönetimi bilginin yönetilmesiyle ancak mümkün olabilmekte arkadaşlar. Bilgiyi yönetemezseniz eğer e, teknoloji yönetimini de e, işlevsel hale getirmeniz pek mümkün değil. Firma elde ettiği bilgi sayesinde üretim yapmak üzere kullandığı ve elde ettiği teknolojik usulleri doğru yönetme, beceri, doğru yönetme becerisini kazanmalı ve bu işlemleri gerekli her sürecine uygulayabilmelidir. Zaten arkadaşlar teknolojiyi siz e, bilgi üretim süreçlerinizde, hizmet süreçlerinizde, mal süreçlerinizde eğer yansıtamazsanız zaten e, teknolojik yönetimden bahsedebilmemiz pek mümkün değil. Biz yani sadece teknoloji yönetimini güzel bir konu oldu diye olduğu için bir şirket, bir firma bunun üzerinde durmamalı. Mutlaka bunu hangi alanda faaliyet gösteriyorsa, hangi alanda üretimde bulunuyorsa bunu iş, işlem ve süreçlerine mutlaka yansıtması gerekmekte arkadaşlar. Aksi takdirde e, kullandığı ve geliştirmeye çalıştığı teknolojinin e, bırakın fayda oluşturmayı, e, bir kazanç sağlamasını bırakın, bunun bir sorun, bir problem haline gelmesi bile mümkün. Çünkü sonuçta siz elinizdeki teknolojiyi efektif bir şekilde kullanamıyorsunuz. Bu sizin için bunu kullanamamanız ilerleyen süreçlerde sizin için bir maliyet unsuru, aynı zamanda verimsizlik unsuru olma ihtimali de arkadaşlar aynı zamanda çok yüksek bir unsur olarak gözüküyor. Dolayısıyla arkadaşlar işletmeler için, firmalar için teknoloji, bilişim, bilgi yönetimi kavramları çok önemli unsurlar. E, teknoloji yönetimi e, belirttiğimiz üzere sizin e, elinizdeki bilginin e, yine ulaşılmasında, bilginin elde edilmesindeki süreçlerin, aynı zamanda e, işletmenizin faaliyette bulunduğu alanla ilgili mal veya hizmet üretiminin nedenli teknolojiyle entegre edilerek, senkronize edilerek işlevsel hale getirilmesi teknoloji yönetimi konusunun e, kapsamına ve arkadaşlar ilgi alanına girmekte. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.